O taksici gelmedi gelmedi. Acıdı oyun bize amına koyayım. Algoritma müsaade etmedi. Korkudan arkadaşını yollamış abi. Aynen öyle birader. Çıkacak karşımıza, ağzımıza sıçacak bak. Oğlum o senin meslektaşa söyle adam olsun bak. Burada millete ters yapıp sikerim size. Hadi bakayım. Adam olacaksınız. Her çocuğu diğerleri gibi sanmayın. Biz de bilmem kaç sezon Kurtlar Vadisi izlemiş adamız. Bana daha iyi davran. <laughs> Burada abi burada ya. Taksici burada duruyor ya. <laughs> Geldik ayağına geldik gene ya. Yine bizi uyuyup gitmek istiyorum. Dinleneyim de öyle siksin. <laughs> İçeride yine müziği çalıyor ya. Ananı sikeyim ya abi, böyle bir çıkış yok.
You're awake. Good.
Bırak beni. Her uyuduğumda gece mi azıyorsun sen?
You were sleeping on cardboard.
Kurt adam mısın ya?
I couldn't have that.
Gel lan. Beni yalnız bırak lan.
I don't think I will. Besides, it's my room. I've paid for it.
Ben mi senin odana geldim? Amına koyayım. Sen beni odana soktun.
Don't worry. I just need your help with a little problem.
Hemen yardımcı olayım abi.
Uh-oh, could be a cop. They're patrolling motels looking for missing teens. Teens like you.
Bu programları çok izliyorsun. Etkisinde kalıyorsun. Memur bey. Şimdi arkadaşlar sakiniz. Bu sefer bir önceki oynadığım gibi oynamıyorum. Buna farklı bir davranış yapacağım. Tutuklanamam diyeceğiz. Bu adamla işbirliği ya. İşbirliği yapınca vuruyor ya. Ben kayıp değilim mi desem acaba ya? Bu adama yalan söylemeyelim. O da bir yöntem. Saklanabilirim de neye yarayacak saklanmam burada? Ceset çıkar lan buradan. Ya.
Just do what I say, and nothing bad will happen.
Sana güveniyorum lan.
You can trust me.
Adamsın lan.
Get in the closet and don't make a sound. Not even a peep.
Hemen abim. Tamam lan tamam.
Oh, hi, Steve. It is.
Amına koyayım. Ceset çıkar lan buradan.
Oh,
Ben dedim ceset vardır içeride dedim ya. Bu adam polis bile öldürüyor ya.
you found my little problem. Good. So,
Ya gördük cesedi vuracak ya.
yeah, I need your help with that.
Onu neden öldürdün lan?
He
Neden öldürdün?
talked too much.
Sen delisin diyemem. Vurur beni. Çok konuşunca vuruyor. Tamam abi.
Now, come on. Let's give our little friend here a nice, hot bath.
<laughs>
He could use some cleaning up, don't you think?
Psikopat orospu çocuğu. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Yeah, I bet you are.
Mayday, mayday. Telsizin ışığı yanıyor.
Oh, no.
Ne?
I forgot the soap.
Vuracak. Biraz alabilir miyim ne oğlum? <laughs> Elleri arkada kap. Anahtar bulursam kaçar mıyım lan acaba? Dinozor. T-Rex taklidi mi yapsam diye ne yapacağım oğlum? Bak ben bu adamla muhatap olmak istemiyorum. Kaçmayı dene vur değil. Ya gel sabun mu ne?
I'd better go. You don't know what kind of soap is best. Get the cop into the tub and don't try to escape. I'll know if you do.
Ölüyü yıkayacağım mı? Biliyorum oğlum. Durun bir anahtar arıyorum önce. Dur bir. Lola'nın doğum günü var. Bunu alıp takamıyor muyum oynatıcıya ya? Bak gerçekten öldürecek bizi. Arkamızda.
I found the soap. You should leave the bathroom now. It's gonna get pretty steamy. This might take a while.
Al sandalyeyi kitle amına koyayım.
He's very dirty.
Cama kafa at çık be. İmdat! Şu dinozorla Lola'nın kasetin arasında bekleyeyim.
Did I hear knocking? Open the door. And keep...
One more thing. Oh, is Jared here?
Bak arkadaşlar biz bu adama destek olursak bizi vurur. Sonuçta gördük adamı. Şimdi benim mantığım diyor ki çıktı de adama hani ne diyorsa onu yap. Ele verme. Ama ondan sonra diyor ki sabunu buldum diye vuracak. Ayrıca adam burada kaldığını biliyorlar oğlum. Acaba bize ne cümle kurdu o? Ben orada lafını kestim onun. Az önce de kapıyı çalmıştı bu.
I saw him get a gas can from his trunk.
Biz öleceğiz ya. Biz öleceğiz abi. Onu suyla dolduruyor. Ne alaka amına koyayım? Bana yardım etmelisin. Tak!
Oh, okay then. So, there's nothing I can help Jared with.
Meşgule bağladı. Ya vuracak.
Phew, what a relief. Oh, I see Jared's watching the boob tube. Is the reception to Jared's liking?
Steve ha Steve. Her şey kötü diyemem. Kötü dersem bu içeri girer. Her şey güzel mi dedi. Her şey harika.
Oh, okay, good. Well, tell me if Jared needs more channels. Is everything okay?
La siktir git artık be.
Make him go away. Now.
What's that smell? You guys grilling in there?
Öldük ya. Siktir git.
Fine, but you don't have to be rude about it.
Close call. Yeah. Here, for helping me with my little problem.
Now go.
Amına! Oo! Bir koyuyormuşum zıplayıp böyle bam diye.
Is everything okay?
Her şey yolunda. Aa. Arkadaşlar polisi ara dersem beni vurur mu acaba ya? Ya bak ben söylüyorum, polisi ara dediğim an böyle görüntü böyle...
Say what now? Oh, hi, Jared.
Ya bak ben söylüyorum, polisi ara dediğim an böyle görüntü böyle...
Now Steve is dead, and it's all your fault. Oh, I see. I won't get angry if you aren't. Not this time, anyway. Bye, kid.
Dengesiz amına koyayım. Ne yaptığını da belli değil ki yani hani. Ne yaptığı belli değil ya. Ya siktirip gidelim buradan. Boş verin çalmayalım bir şey. Siktirip gidelim buradan ya. Boş verin çalmayalım bir şey. Kendime not, kasanın şifresi. <laughs> Sen ne kadar güvenli bir ortam. Kendime not. Dengesiz ya. Otobüsle gideceğim arkadaşlar, sikerler. Taksi çağırmam yok, yeter artık. Taksi kırmadım sizi, çağırdım işte. Sikerim taksisini, gidiyorum ben. Bakıyorum yine belki 3-5 dolar bir şey kapatırız diye. Boş verin çalmayalım. O odadaki kapıda etkileşim vardı. Siktir et abi etkileşim falan, boş ver. Ha, hiç gerek yok. Devam ki. Yeter iki defa ölümden döndük oğlum. Yeter iki defa ölümden döndüm. Adamı polise ihbar ediyordum, yine vurmadı. Az önce böyle suç ortağı gibi görmedim görmedim dedim, vurdu. Adam çözümlenebilir bir adam değil ki. Otobüse bir Demek.